Selam. Sen de kimsin böyle? Merhaba.
Ben kim? Ben bu evin sahibiyim. Yeni yeni olarak katıldım.
Küçük evin mi var?
Arkadaş olalım mı?
Olalım. Niye?
Evet, küçük ev aldım. Büyük evde benim zamanım yetmiyor. Ev zaten çok küçük.
Ha, hakikaten küçükmüş. Bugün yine benim evde kalmak ister misin?
Yani.
Dın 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 dın.
Oo, hakikaten mi? Çok sevineyim.
Evet. Ama bir tane yatak var. O yüzden senin evdeki yatağını benim eve taşıyacağım bir günlüğüne. Dın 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 dın.
Tamam. Aldım.
Tamam, şimdi gel benim eve taşı götürelim.
Geliyorum.
Üst katta sen yatarsın, alt katta ben yatarım.
Oo, Vezir bu kadar güzel bir şey nereden buldun ya?
İki blok zıplama yaptığım için bu evi aldım. Acaba
Ben PvP medeniyeti kimse bunu yapamıyor ya. Sen nasıl yapabildin?
acaba 3 blok zıplamalıkta bir ev alınıyor mu onu bilmiyorum.
Oha.
Gel ikinci kata. Sen yatağın şurada kalsın.
Onları anlayabiliyorum.
Şuraya koy. Şuraya koy yatağını.
Benim amcam eskiden burada yaşıyordu. Amcam tabii öldü tabii. Benim evi parkur şampiyonu.
Oo. Amcan öldü mü? Amcan parkur şampiyonu muydu? Dun dun
Evet. Ona doğru bıraktı ama sonra bir daha geri dönmedi.
dun dun
Ne olduğunu bilmiyorum.
dun dun. Üzücüymüş. Geçmiş olsun. Yatağını şuraya koyabilirsin.
Bir yere gitmiş. Onu parkur sonsuzluğuna götürdükleri söyleniyor.
Parkur sonsuzluğunu mu? Yoksa
Hayır, o bildiğin yerde değil. Başka bir yerde. O sonsuzlukta duruyor.
ha. Dun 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 dun.
Bak gel göstereyim şurada.
Göster bakalım neresiymiş.
Buranın boşlukta, bak burada duruyor.
Dun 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 dun.
Dur, biliyorum. Oraya ben de daha önce gittim ve bir şekilde kaçmayı başardım. Bu boşlukta duruyor. Ama boşlukta da bir göremezsin. Çok derinlerde bir yerde gözüküyor.
Ha.
Orası eski bir yer.
Dun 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 dun.
Bir dakika, sen delisin de. Acaba ama Tentika'da çok kötü biri. Orada çok fazla yakınlaşma. Ara sıra kötülük yapabiliyor bir kere.
TTK kötü biri mi? Nasıl TTK kötü biri mi?
Ne? Tentika'da kötü biri olduğunu düşünüyorum. Dedim parkur şampiyonu onların görüntüsü.
Dun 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 dun.
Ve bir iki gün önce bir arkadaşım olan parkur hilesi kayboldu. Ortada kayıp. Görüne göre Tentikler'in öldürdüğü söyleniyor ama biz de bilmiyorum.
Sanki onu görmüştüm gibi onu öldürdüğünü ya. Bu o olabilir mi?
Gördün mü? Nerede?
Bak tam şurada bir vardı. Sonra TTK geldi. Onu sana aşağı mı attı ne ya da öldürdü. Sonra ona botuna
Hayır.
Bu o olabilir mi?
Tentikle burada, Tentikle yapmış olabilir. Tentikle kötü biri.
Bana iyi biri gibi gözüküyordu.
Tentikle ailemi öldürmüş olabilir.
Tamam. Ne yapacağız o zaman Tendik ya?
Tentikle'yi bilmiyorum. Tentikle çok kayıp karışıyor. Bazıları onun şampiyon olduğunu bile söyleyebiliyor ama bunun gerçek olmadığına eminim. Tentikle kötü bir parkurcu. Sadece pro diye şampiyon olması imkansız. Sadece o bir pro.
Ha.
Tentikle bir pro.
Bekle.
Pro şampiyonu.
O bekle.
Ama bazıları yalancı olduğunu ve şey olduğunu söylüyorlar. Onun...
Peki. Şey. Peki. Bir şey anladım. Dev bot giyenler.
Bir dakika, sen az önce ölmedin mi? Bir dakika, sen bir parkur hilesi misin?
Ölmedim. Hayır değilim. Şey peki.
Ama az önce aşağı düşmedin mi?
Yo sen yanlış gördün.
Bilmiyorum. Parkur hilesi çok tuhaf.
Evet.
Bir de parkur hırsızları var ya. Çok gıcıklar. Benim evimdeki bir sürü eşya vardı.
Parkur hırsızı mı?
Böyle eşyanın hepsini parkur altın. Bilmiyorum, akşamları belki görürsün ya. Bilmiyorum böyle. Böyle eşya çalıyorlar ya sürekli. Benim böyle bir tane böyle yemeğim vardı. Yemeğim şu an sıfır zaten. Benim eşyamı dün çaldılar zaten.
Oo, kötüymüş.
Neyse akşam oluyor. Ben gidiyorum. Hadi bay bay.
Tamam. Bay bay.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler. Dın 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 dın. Gece oldu. Yatayım bari ben de.
Aa, ben uyuma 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 uyuma.
Şiu.
Kanka bir ses duydum.
Ne? Ne oldu? Ne oldu?
Bir ses duydum kanka. Emin misin bir ses olmadığına? Aa, o aptalın her şeyini çaldık be.
Bu da kim? Hırsız olabilir mi acaba bu?
Neyse şu eve girelim de eşya... Neyse büyük evdeki şeyi çalabiliriz bugün. Herkes uyuyor gibi gözüküyor.
Dın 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 dın
Ben de bir ses duydum.
dın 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 dın.
Evet uyumuşlar.
Orada biri var.
Uyumuşlar kesin. Karanlıkta hiçbir şey gözükmüyor oğlum. Neyse tamam. Şu yukarı gidelim. Yukarıda bir şeyler vardır. Aa, burada bir adam uyuyor lan. Burada bir adam uyuyor. O yemek bedava.
Gel buraya. Vuruyor. Ne?
Hey. Hey.
Kılıcım var.
Sen hemen aptalsın zaten.
Kaçamazsın.
Beni yakalayamazsın. Yakalayamazsın ki.
Kaçma gel buraya. O, bunlar da ne? Gitme. Gitme.
Gel buraya.
Hey, Tenti. Hey Viti, istediğin her şeyi verebilirim. Lütfen beni öldürme. Hırsız değilim ben. Sadece bir yardımcıyım.
O zaman niye evime girdin ve bu eşyaları aldın?
Hayır Viti ya.
Bu bot da ne ya? Ne? Altın bot. Giyeyim. Güzele benziyor. Şık durur üstümde. Giydim. Güzelmiş bu.
Aa, Viti ne oldu ya? Viti. Viti! Sen bir hırsız mıydın?
Hayır, ne hırsızı?
Viti! Hemen kaçalım.
Ne hırsızı?
Viti bir hırsız.
Hayır, hırsız değilim ben.
Hırsız! Viti bir hırsız! Viti bir hırsız!
Hırsız değilim ben.
Viti bir hırsız!
Hırsız değilim ben.
Viti bir hırsız!
Hırsızı öldürdüm. Hırsızı öldürdüm. Hırsızın botunu çaldım. Ne var? Hayır. Düştü. Hayır. Bu ne ya? Niye ben farklı bir bot giydiğimde bir beni hileci zannediyor, bir beni hırsız zannediyor, bir beni bilmem ne zannediyor. Acaba bu botlarda bir şey mi var?
Hey Viti! Buradayım Viti!
Sen parkur hilecisi miydin?
Evet.
Bana yalan mı söyledin?
Hadi benim Viti. Halüsinasyon görme benim Viti.
Geliyorum. Sen...
Aa, gerizekalı seni. Viti asla o hileci ve hırsızı öldürdü zannediyor. Hey Viti, halüsinasyondan görüyorsun. Aşağı falan düşmüyorsun aslında. Halüsinasyondan görüyorsun. Viti bak buradayım.
Ay. Ay.
Kurtarabilirsin beni.
Bu ne?
Aptal seni. Hiçbir işe yaramıyorsun.
Ay ne oluyor?
Sadece boş.
Ay.
Ha, beni burada kurtaracaksın ya.
Ay.
Viti buradayım Viti. Viti buradayım. Viti öldüreceğim bunu seni. Viti.
Geliyor.
Viti. Viti.
Hayır.
Sen.